Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle damla çikolatalı kek yapacağız. Bunun için ihtiyacımız olan malzemelerimiz 3 yumurta, 1 su bardağı şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, bir tane kabartma tozu, 1 paket vanilya, yarım su bardağı damla çikolata, 2 su bardağı un. Yapımımıza geçelim. Önce yumurtayla şekeri iyice çırpacağız. Şekerle yumurtayı ne kadar iyi çırparsanız kekiniz o kadar daha yumuşak olur. Evet. Şekerle yumurtamızı iyice çırptık. Şimdi diğer malzemelerimizi katıp tekrar çırpalım. Kabartma tozunu ben biraz sonuna doğru ilave ediyorum. Daha iyi kabarmasını sağlıyor. Şimdi kabımıza döküp önceden ısıttığımız 180 derecelik fırına alacağız. Ben kabımı önceden yağladım. Kabınızı yağlarken dikkat edin iyice her yerin yağlanmasını, yoksa keki çıkartmak zor olur. Yapışır. Şöyle bir iki tane sallayarak da eşit dağılmasını sağlarız. Evet, kekimizi fırına alalım.
Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. Çok güzel görünüyor. Kekimizi şimdi kabımıza alacağız. Önce şöyle bir çıkartalım altını. Evet, sıkıntı görünmüyor. Kekimizi alalım. Kaptan çıkarmadan önce kesinlikle soğutalım keki. Yoksa kaptan çıkarmakta sıkıntı yaşarız. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel, yumuşacık kekimiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.